Genel Başkan Yardımcımız miting alanına teşrif ediyorlar. Hoş geldiniz efendim.
مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Kardeşlerim, iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak için bizi biz yapan insani ve İslami değerlerimizi yeniden tahsis etmek ve yaşanır kılmak, bir toplumsal huzuru ve barışı sağlamak, insanları kullara ve ideolojilere kul olmaktan kurtarmak ve gerçek hürriyetin sadece Allah'a kullukla olacağına inanarak toplumun değerlerini siyasete taşımak ve hakim kılmak için bu yola çıktık.
Hiçbir çıkar, menfaat ve iltifat beklemeksizin mükafatını sadece Allah'tan bekleyerek hak için, halkımız için, İslam ümmetinin vahdete ermesi, dünya haklarının kardeşçe yaşamaları, başarının ancak Allah'ın dilemesiyle ile olacağını bilerek bu inancı paylaşan, gelecek endişesi olan faziletli bir toplumun oluşturulması ve muhafazası için samimiyet, çaba ve gayret sarf edecek herkes ile bu birlikte bu yolda yürümeye azimliyiz.
Hür Dava Partisi olarak 2014 yerel seçimlerine girmeye hak kazanıyoruz inşallah. Bu partideki hizmetlerimiz geçmişte yapmış olduğumuz hizmetlerin devamı olacak Allah'ın izniyle. Bir bütün olarak, Müslüman halk olarak Cumhuriyetin kuruluşundan bu yana değerlerimize, inancımıza sahip çıktık. Baskılara rağmen, zulümlere rağmen asla bu yolda dönmedik, taviz vermedik ve bu halk inancını, değerini muhafaza etti, bugünlere geldi. İslami bir uyanış var Allah'ın izniyle. Burada da bundan sonra artık bu uyanış çok daha hızlı bir şekilde yükselecek ve devam edecek. Allah'ın izniyle artık Hür Dava Partisi'nin güneşi doğuyor ve gittikçe yükselecek Allah'ın izniyle. Adilcevazımıza, Bitlis'imize ve bütün dünyaya ve bütün insanlığa hayırlı uğurlu olması dileğiyle.
Hür dünya, hür dava, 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 hür dünya, hür dava.